Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takas yapacağım. İlk başta partiyi deneyeceğiz. Partiyi bir bulamadık bir tane. Bakalım. İlk baştakilerle gelin. Tamam. Buna gidelim. Alev ilki boşmuş. İnşallah Alev ilki tam da boş değildir yani. Arkadaşlar. Bakalım. İnşallah boş değildir. Evet, tamamdır. Biz partide dans etmeyeceğiz. Tabii ki de şaka. Arkadaşlar, benim o botu. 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 Ben bu botuyu almam lazım. Botu botu botu. Gerek yok. Ben gerek yok. Neden gerek yok? Onlara gerek yok. İşte verdik. Bunlara da ben botu istiyorum. Botu. Botu. Botu kabul ya. Botu istiyorum. Anlaşamadım. Oğlum bak sen. Bak sen. Ben de kaybediyorum. Bir de öyle yazalım. Direkten bakalım. Bir de öyle. Ben de bir de. Oğlum tamam. Kapatıyorum ya. Zaten var ya. Botu kimin? Evet bak. Bak botu benim. Gerisi lazım. Oğlum bak. Şimdi bana bak bir. Ben bir çıkarayım bunu sana arkadaşlar. Yoksa Hiç atamıyorum. Çünkü bunu yapmayı da bıraktım arkadaşlar. Ya her yerde Neden söylüyorum? Şu kadar arkadaşlar. Ben özgür istiyorum. Bazı YouTuber'ların da şarkı söylüyor. Ama çok arkadaşlar da menajerim çok kötü. Hiç böyle artık. Ya. Arkadaşlar bu şeyler kötü oldu. Çok inşallah gel deme. Hadi blob istiyorsun. Ne? Ya. Ya dur blok harcadım. İnşallah satılıyordur. Çok para gidiyor. Blok varsa satılıyor. Ben blokları almak istiyorum. Parti bitti. Ama partiyle bu kadar çabuk bitiriyorsunuz. Heh, var. 90 elması bunu alıyorum. Aldım arkadaşlar. 94 elmasım kaldı ama neyse ben toplarım ki. Nerede? Kardeşim Yusuf. Yusuf'u attım. Yusuf nerede? Papsı var. Benim kafam gitti arkadaşlar. Paps. Oha, buradaki çok kötü petler tutuyorlar. Ama bana takas yapıyorum. Burada blok var arkadaşlar. Ha, blok istiyorum. Bu bloku ne vereyim? Bloka peri bulutla verelim. Bunlara peri bulutla verelim. Çünkü blok isteyen biri var ve ona İnşallah verir ama ya. Biraz sinirlendim ben. Nerede? Ya gittin mi sen?
No. Ya. Ah, Yusuf burada. Yusuf. Hadi öldüm. Allah'ım yarabbim ya, neden kabul etmiyor? Arkadaşlar ben bunları kabul etmesini bekleyeyim öyle. Arkadaşlar 10 saat geçti, öyle kabul etti. Evet, blokları hepsini koyuyorum. Oha. Arkadaşlar ulan kardeşim, sen blok istedin ya. Sen blok istedin. Evet, sen blok istemedin. Doğru söylüyorsun. Allah'ım yarabbim ya, sen blok istedin. Başka kim var bakalım? Kirzulhe. Joker sadık dost 50 saat. Yani paylaşınca hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Oleza veremem. Üzgünüm. Gerçekten veremem. Dur kaydediyorum diyelim. Kaydediyorum dedim. Bakalım inanacak mı gerçekten? Zaten de kaydediyorum arkadaşlar ya. Ay Allah'ım yarabbim.
Bana limon çeker misin?
Videoyla diyelim mi? Videoyla dedik. Tamam diyor. Biz bunlara ne verebiliriz?
Canım
Hayır dedim ya. Kardeşim anlamıyorsun sen bile.
Allah yardım etsin inşallah.
Arkadaşlar güzel petular yok mu?
İyi amin. Uzun ömürler nasip etsin.
Kimmiş ne verecek?
Tekrar hayırlı amin.
Molaza istiyor. Tabii Molaza'yı koyayım. Molaza'yı koydum. Ne vereceksin? Yok vermem. Ben silah takımlı değilim arkadaşlar. Arkadaşlar burada şey... Arkadaşlar ben anlamadım. Euro falan yazıyor ama arkadaşlar Allah'ım yarabbim. Joker sağlık dostu istiyor. Ben şu Kirzulhe'den alayım. Kirzulhe.
Şimdi şu bayağı buna verelim. Onun için. Bir daha seçelim. Bunu verirse arkadaşlar ben yapacak şansım yok. Verir misin? Sevmedim. O çok tatlı. Bunu veririm. Sonra bunu veririm. Sonra bunu veririm. Bulabilir misin? Sevmedim diyor. Ya yok diyorum. Hayır istemiyorum. Yok Allah rızası için ben istedim. Ya. Aman arkadaşlar takmıyoruz kimseye bakalım. Arkadaşlar da içinde var. Burada var. Arkadaşlar şimdi başka bir partiye gideceğiz. Şu parti başka bir partiye gidelim. Caroline diye biri var. Caroline diye okuyalım. Şimdi 7 yalı. Neyse boş ver bir girelim. Ay. Arkadaşlar giriyor. Aha, arkadaşlar burada da o çok kişi varmış. Şu üst tarafta saldım ben. Burada da bir lilik ayıcığı var. Doğru mu duydum? Bu arada birkaç tane bir şeyler isterim. Lilik ayıcığı ve bir şeyler daha. <laughs> Çok komiksin. Ayıcık, birlik ayıcık. Birlik ayıcık. O daha fazla baloncuk diyecek biliyorum. Evet. Evet. Yok ki bende.
Arkadaşlar biraz daha bir şeyler eklerim ama bende yok gri kedi. Arkadaşlar biri bana gri kediyle bir şeyler takas edebilir mi? Bende yok. Oğlum ya neden? Left kim istiyor? Bende left var. Left Zaten ben left noktada için. Left ve baykuş istiyor. Baykuş var mı bende? Bakalım. Baykuş var bir şeyde yok. Yedek baykuş var. Tobias'ın var. Bakalım Tobias'a verecek. Ay Boleza'ya Tobias verecek mi? Boleza. Üzgünüm diyorum. Ya bir şeyler daha dövüş mü sayılır beklemiyor ya. Arkadaşlar. Merhaba. Pops, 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 pops. İki tane pops olan biri var. Allah'ım ne kadar güzel bir yer burası. Burası. Vallahi çok güzel blokları da koyarım. Hatta şöyle bunu da koyarım. Sonsuz ayıcık. Ayıcık değil de. Bunu koyarım. Bu Pops istedim. Pops verir mi acaba? Bence vermeyecek. Ben Pops istiyorum. Pops, Pops, Pops. Bunu alacağım. Pops benim. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bana gri kedi veya böyle Pops gibi şeyleri olan biri ya da Tobias Bros gibi şeyler. Birisi beni takas edebilir mi? Hiç kimse benimle takas edemiyor yemin ederim. Gerçekten hiç kimse bana takas ederek vermiyor. Herkes diyor ki benim takası kapalı pek. Birisi bana verebilir mi? Yani verebilir mi derken hediye kastetmiyorum. Şey kastediyorum. Nasıl yani takas kastediyorum arkadaşlar. Bir de bu video bayağı uzun oldu. Bu videoda vallahi bu kadar olsun. Herkese bay bay.